Merhaba. Bu videomda for döngüsünden bahsedeceğim arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Ders otuz altı nokta H T M L diyorum. Kodlarımı çağırdım. Script etiketlerimi de açtım. Diyorum ki for döngüsü en çok kullanılan döngülerden birisidir arkadaşlar. Gayet pratik, gayet güzel bir döngü yani. Şimdi şöyle diyorum arkadaşlar. For diyorum ve parantezimi açıyorum. Diğer while ve do while döngülerinde e, döngünün dışında bir değişken tanımlamıştık. Başlangıç değeri diye hatırlarsanız. Ve döngünün içinde de onu bir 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 arttırıyorduk. Şimdi for döngüsünde şöyle oluyor arkadaşlar. Döngüyü açtıktan sonra, tabi dışında da tanımlayabilirsiniz de. Döngüyü açtıktan sonra var başlangıç değeri diyelim. Buna da öyle diyelim. Başlangıç değerimi dedim. Şimdi başlangıç değerim eşittir sıfır. Tamam. Bunu yabancı değilsiniz. Hatırladınız zaten while ve do while döngülerinden. Döngünün dışında tanımlıyorduk sıfır diye. Sonra bir bir arttırıyorduk. Tamam. Sorun yok. Başlangıç değerimi tanımladım. Noktalı virgülümü koydum. Diyorum ki başlangıç değerim sıfır. Başlangıç değerim küçük olsun ondan. Tamam mı? Tamam. Başlangıç değerim ondan küçük olma koşulu var. While'ın içine yazdığımız koşulun aynısı. Başlangıç değerim ondan küçük olsun. Noktalı virgül diyorum ve başlangıç değerimi arttır. Başlangıç değerimi bir arttır dedim. Sonra da geldim. Süslü parantezimi açıyorum. Ve artık ne yazdırmak istiyorsam buraya yazıyorum. Document nokta write dedim. Sakarya Üniversitesi diyelim buna da. Dedim. Tamam. Kodum bu kadar arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Geldim klasörüme. otuz altıncı dersi açtım. Sakarya Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi. Evet, yazdı. Ama ne unuttuk yine her zamanki gibi. Adet oldu artık. B R alt satıra geç demeyi unuttuk. Geldim. Yeniden yükle dedim arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on. Bana on kere Sakarya Üniversitesi yazısını verdi arkadaşlar. For döngümüz de gayet basit ama isterseniz böyle bir tekrar edelim. For yazıp parantezlerimin içinde başlangıç değerimi oluşturacak değişkeni tanımladım. Noktalı virgülümü koydum. Koşulumu tanımladım. Daha sonra da dedim ki her seferinde değeri bir arttır.
Her seferinde değerimi bir arttır dedim. Değerim her seferinde bir arttı. sıfırı da bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu. Tabi her değerim artmada şu işlem de oluyor. Yani bir iken de yazıyor, iki iken de üç, dört, beş iken, altı iken de en son dokuza kadar geliyor. dokuz olduğunda da en son yazıyor ve geliyor, değerim artırıyor, on oluyor. Bakıyor değerim ondan küçük olmalı diye bir koşul var. Diyor ki tamam, döngü buraya kadar bitti. Ve böylece on kere Sakarya Üniversitesi'ni ekrana yazdırmış oluyoruz döngüler sayesinde. Döngülerimiz zaten birbirine çok benzer. Mantıkları aynı. Diğer yazılım dillerinde de aynı. C plus plus'ta da aynı. C Sharp'ta da, Java'da da hepsi birebir aynı arkadaşlar. Birkaç farklı özellikleri var. Birkaç farkı var. Ama genel anlamı itibariyle hepsi aynı. Şablon olarak hepsi aynı. Yani bunu öğrendiğinizde diğer dillerde sorun yaşayacağınızı da sanmıyorum zaten. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.